Sen Bengallisin diye. Ama şu anda çok mutluyum. En azından Sujata'nın gelini olacaksın.
Ben istemiyorum abla, sen al onu. Neden öyle bakıyorsun bana ha? Bak sen de biliyorsun. O çok iyi bir kız olsa da sonuçta bir Bengalli ve ben kesinlikle Bengalli bir gelin istemiyorum. Baksana. Ha? Bugün Bengalli sarı giydirdi. Ya yarın bana balık yedirirse ne yapacağım söyle.
Sujata, Swara için tek bir kelime daha edersen sana balığı o değil ben yediririm. Beni anladın mı? Bir daha saçmaladığını duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Anlıyor musun?
Ben çok şanslıyım. Çünkü en azından bizim ailemizin gelini olacaksın. Ragini'ye gelince de yaptıklarını göz ardı edemeyiz. Kabul ediyorum. Bunları yapmasının sebebi Lakşya'yı çok sevmesi. Ama sen de Lakşya'yı seviyordun. Sen de isteseydin bunları yapabilirdin. Ama sen bunu yapmadın. Neden?
Swara, bunun için sağlam bir sebebin vardı. Çünkü Lakshya seni seviyor. Ama sen yine de yapmadın. Herkesin gözünden düşme pahasına gitmeyi tercih ettin. Sadece annenle babanı kurtarmayı istiyordun. Ama Ragini, kardeşini, annesini, ailesini kandırmadan önce bir kere bile düşünmedi. Söyle Swara, böyle bencil bir kızı nasıl kabul edelim?
Bak, herkes onu kabul etmek isterse bile yine de Lakşya kabul etmez. Hem etmemesi de gerek. Çünkü doğrusu bu.
Ragini! Ragini!
Baksana kız yine bir olay çıkardı.
Hayır Swara. Ben yine olay çıkarmak istemiyorum. Ben gittikten sonra her şey yoluna girecek. Daha fazla acı çektirmek istemiyorum.
Hayır Ragini.
Hayır Swara. Beni affet. Ama bunu yapmam gerek.
Ah!
Ah! Ah!
Hayır Ragini!
Ah!
Ragini!
Swara, çekil.
Ah!
Ragini?
Ragini!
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 Ragini! Ragini!
Ragini aç gözlerini.
Ragini!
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 Çıkar!
Ragini ne oldu?
Ne oldu sana?
Ragini!
Doktor çağır Şekar.
Ragini!
Doktor bey,
Uyan. Ragini!
Ragini!
Ragini! Ragini!
Ragini!
Uyan kızım.
ben Durga Prasad Maheshwari.
Ragini!
Ragini! Ragini!
Şekar, kaldır onu. İçeri götürelim.
Kız yine numara yapıyor.
Saçmalama, neredeyse ölecekti. Böyle numara mı olurmuş?
Bu yüzden herkesin yanında yaptı. Biri onu kurtarsın diye. Kızın haline baksana. Bu kız da ölüp herkesi tek başına bırakacak, rahat ettirecek göz var mı? Bir yere gitmez bu, numara yapıyor.
Neler olduğunu hiç anlamıyorum. Sen de saçmalayıp durma.
Ne oldu doktor? Kardeşim iyileşecek mi? Ona bir şey olursa.
Evet Lucky söyle. Hemen mi Lucky? Swara Lucky aradı. Seninle acilen konuşması gerekiyormuş. Onunla bir kere konuş.
Ne var Lakşya?
Swara, eğer on beş dakika içinde yanıma gelmezsen Kaligat Köprüsü'nden atlayıp intihar ederim.
Dalga geçme Lakşya.
Dalga geçmiyorum Swara. Sadece on beş dakika bekleyeceğim. Sadece on beş dakika.
Şu anda iyi ama uyanana kadar net bir şey söyleyemem.
Kendini ne sanıyorsun sen? Herkesin etrafında dönmesi hoşuna mı gidiyor? Ne sanıyorsun? İntihar etme tehdidiyle beni korkutacağını mı?
Önemli değil Swara. Buraya geldin. Ben cevabımı aldım.
Lakşya benim yerimde kim olsaydı aynı şeyi yapardı. Lütfen bu kadar küçük bir şeyi büyütmene hiç gerek yok. Beni anladın mı? Ben böyleyim.
Tek sorun şu ki sen hala beni tanıyamamışsın.
Hadi ama Swara. Numara olduğunu biliyorum. Abimle evliliğini düşünsene. Boşanmayı reddetmen de yalan değil mi?
Sen ne yapıyorsun peki? Sen de numara yapıyorsun. Hem de kardeşimin bana ihtiyaç duyduğu bir zamanda. Ona elektrik çarptığını biliyor musun sen?
Aman tanrım. Ragini yine oyunlara başlamış.
Senin derdin nedir? Sana Ragini'nin yalan söylediğini söylediğimde sen onun her dediğine inanıyordun. Bugün sana doğru söylediğini söylüyorum. Ama sen yine bana inanmıyorsun. Baksana. Sen bana kesinlikle güvenmiyorsun Lakshya. Sanskar. Alo?
Swara, en kısa zamanda mahalleye dön.
Ne oldu Sanskar? Ragini iyi mi?
Geldiğin zaman anlatırım Swara.
Ben, ben geliyorum.
Ben daha konuşmamı bitirmedim.
Bu umurumda bile değil. Benim için hiçbir şey kardeşimden daha önemli olamaz.
He tabii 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 tabii. Artık kardeşini sevmeye başladın demek. Peki, sana Ragini'nin gerçek yüzünü göstereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.